Benim adım Ahmet, soyadım Aksoy. Ahmet Eymen Aksoy.
Başlattım.
Merhaba, benim adım Ahmet Eymen, soyadım Aksoy. Bugün günlerden pazartesi, salı değil, çarşamba değil. Perşembe ayın 29'u değil, 1'i değil, 2'si değil, 3'ü değil, 4'ü değil, 5'i değil, 7'si değil, 7'si değil, 9'u değil, 10'u değil, 11 değil, Ramazan'ın başladığı gün değil, 12'si değil, 13'ü değil, 14'ü değil, 15'i, 16'sı, 17'si,
Hayır. Hayır. 14.
bilemedim. Neyse.
Ne yaptın?
Mart'ın 2024, Mart 2024.
Evet. Başla bakalım, bugün ne yaptın?
Neyse. Bugün günlerden Perşembeydi. Yani İstiklal Marşı'nın okunmadığı gün. Bugün dişim çıktı.
Dişin mi?
Evet, su dişi.
Nasıl oldu?
Ben sallanan dişimle oynuyordum.
Sonra arkadaşın.
Arkadaşım değil.
Kapı.
Kapı değil.
Sıra.
Hayır.
Masa.
Hayır. Bahçede oldu.
Bir yere mi çarptın? Pota.
Hayır. <laughs>
Nasıl oldu peki?
Ne oldu? Orada azıcık çıktı o çocuk. O çocuk. Sonra ben de galiba çıkar diye biraz daha çektim. Bahçedeydim, sınıfa gidince çıktı.
Kendi dişini kendin çıkarttın yani.
Evet. Öğretmen bir tane mani verdi, onu ezberleyeceğim. Hayır, 4 mani verdi. Onlardan beğendiğimiz bir tanesini ezberleyeceğiz.
Nerede?
Bilmem.
Al gel. Getirdin mi?
Evet.
Bakayım.
Bir tanesi şurada.
Maniler mi? Şimdi tek tek manileri oku bakalım.
Tamam. Denizden çek oltanı, duvara as baltanı. Hoş geldi, sefa geldi, 11 ayın sultanı. Sonra şurada da gösteriyor. Dın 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 diye.
Ramazan'da uyandı, mümin nura boyandı. Hazırlıklar başladı, camide kandil yandı. Müminlerin nimettir, ilk 10 günü rahmettir. Bu ayda oruç tutmak büyük bir ganimettir.
Neden yere vuruyorsun?
Burada yazıyor.
Maniyi kim söylüyor?
Ben
Hayır, normalde.
normalde davulcu söylüyor.
Hangi davulcu?
Ramazan davulcusu. Ama adını bilmiyorum.
Evet. Evet, adı Ramazan davulcusu. Ne zaman söylüyor?
Hayır, adı Ramazan davulcusu değil.
Adı ne fark eder Ahmet Eymen?
Hayır, adı ne? Adı ne? Murat mı? Ümit mi?
Adı fark etmez. Ahmet de.
Adı Ahmet o zaman.
Tamam, davulcunun ismi Ahmet. Ne zaman söylüyor?
Büyük bir ganimettir. Bulur, müminler huzur bulur, günahları affolur. Bayram günü gelince cehennemden kurtulur. Tatar, amca sen tatar mısın, kayısı satar mısın? Bir mani desem sana, bir şeker atar mısın? Ramazan Sultan ayı, almalıyız duayı. Hoca bizi bekliyor, demlenmiş Rize çayı. Oruç Rabbin ihsanı, bildirirdi fermanı. Günahları eritir 11 ayın sultanı. Nasıl kızarmış kekler, boşa gitmez emekler. Hoca fakir dururken zenginler davet bekler.
Bunun kaç tanesini ezberleyeceksin?
Bir tanesinde.
Hangisini ezberlemeye karar verdin?
Şunun bir kısmını ezberlediğim için zaten şuna karar verdim.
Bir daha oku bakalım ona.
Bakmadan mı?
Bakarak oku.
Neyse. Amca sen tatar mısın, kayısı satar mısın? Bir mani desem sana, bir şeker atar mısın?
Ezberden söyle bakalım.
Ramazan Sultan çok az biliyorum.
Hayır.
Şuraya kadar biliyorum.
Tamam, bildiğin yere kadar oku bakalım ezberden.
Amca sen tatar mısın? Kayısı satar mısın? Bir vali desem sana şeker atar mısın?
Buraya bakarak söylemen lazım.
Ne atar mısındır?
Şeker satar mısın? Ne?
Ay, şeker atar mısın?
Tamam, tamam.
Bir şeker atar mısın?
Tamam yeter, ver. Sonra bakalım.
Şurada da 7 farkı bulacağız. 3-4 tanesini buldum zaten. Göstereyim mi? Şu yazı var. 11 ayın diyor. Burada 11 ayın sultanı diyor. Başka ne var? Şurada lamba var. Şurada lamba yok. Şurada bina var. Şurada bina yok. Şurada ay var. Şurada ay yok. Dur. 1, 2, 3, 4. 4 oldu. Şurada minare yok. 5.
Tamam, onu sonra oyna. Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Hayır. Neyse. Davulcuya bakalım.
Alabilir miyim?
Davulcunun şurası şöyle. Diğer tarafı yere düştü. Düştü, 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 düştü.
Tamam. Başka? Başka bir şey anlat.
Yeni konuya geçtik.
Dersi boş.
Toplamada bulunmayan sayılar var.
Ders.
Bir de 5N, 5N 1K.
Evet. Ne olduğunu biliyor musun 5 M 1 K?
Evet, sorular demek. Mesela bir cümle.
Ne?
Cümleyi söylemeyelim. Neler, ne, ne zaman, niçin, nasıl,
Ne? Tamam. Nerede?
nerede,
Aferin. K.
kim.
Kim?
Sadece kim?
Evet.
1K. 5N. 5, ay 5N değil, 5N. Hep öyle okuduğum için.
Evet.
Onlar öğrendiniz. Yeni yeni izleyenler var. Ahmet hemen kaça gidiyordu?
1 E.
Bir.
1 E'ye mi gidiyor yoksa 1'e mi gidiyor? <laughs> Bizim okulda bir E de var. Bizim okuldaysanız bilirsiniz. Ya da benim sınıfımdaysanız bilirsiniz. Benim sınıfımdan bir kişi izliyor.
Çoktur.
Yok, bir kişi izliyor. Onun
Başka?
adı da bilmem ne.
Başka bir şey anlat.
Verilmeyen toplam derken şöyle mesela en kolaylarından 6 kare nokta 9. Ay, nokta diyorum. Artı 9. Kareye ne gelecek? Öğretmen onun kolay yöntemini öğretti. Cevaptan üstteki sayıyı çıkaracağız. Mesela 9 diye 9'dan 6 çıkaracağız 3. Demek ki 6 artı 3 eşittir 9'muş.
Evet. Aferin.
Öyle işte.
Başka anlatacağım bir şey var mı?
Bir şey fark ettim. Akabüs her şeyde kullanılıyor. Tüm matematik şeylerinde.
Ne?
Tüm matematik problemlerinde.
Onun adı ne?
Akabüs.
Yanlış.
Ay, abaküs.
<laughs> Doğru. Abaküs nedir?
Şöyle boncuklar olan bir şey.
Nasıl?
Şöyle bir tane kare oluyor.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Sonra çubuklar oluyor. 10 tane çubuk.
Evet.
Hepsinde 10 tane de boncuk var. Toplama yaparken mesela 10 artı 10 ya. Önce üstten 10, sonra alttan 10, sonra yana kaydırdığın boncukları sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Demek ki cevap 20'ymiş. Çıkarmada da mesela 20'den 10 çıkaracağım. 20 tane boncuğu koyuyorsun oraya. Sonra 10 tane sayıyorsun, onları diğer tarafa çekiyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geri çektim. Kaç kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bölmede 9 bölü 3. 9'un içinde kaç var diye söylüyor. Alt alta.
Evet.
Yok.
Kendin ayırıyorsun.
6. 9 yapıyorsun. Sonra 1, 2, 3 bu tarafa. 1, 2, 3.
Ortaya.
Evet. 1, 2, 3. Diğer tarafa. Kaç tane 3? 1, 2, 3. Demek ki o da. Mesela 5 kere 5. 5. 5 boncuk. 3'te 5 boncuk. Bir altında 5 boncuk. Bir altınca 5 boncuk. Bir altınca yapıyoruz. Sonra
Yani
sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
20.
Öyle yapıyoruz.
İyi oldu. <laughs> Yeter. Başka?
Anlatacağım bir şey yok. Sadece bir şey var. Cumartesi ve pazar günü tam oruç tutacağım.
Bakalım.
Bakmayalım. Yapalım. Tutalım.
Tamam, yeter mi?
Görüşürüz. Abone olun. Beğenin. Beğenin. Görüşürüz. Abone olun. Beğenin. Beğenin. Saat kaç?
Saat 8.30. Kaç dakika video oldu?
Abone olun. Beğenin. Bakalım. Buradayım. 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 13. Yok artık. Neyse. Görüşürüz. Abone olun. Beğenin. Görüşürüz. Abone olun. Beğenin. Görüşürüz. Abone olun. Beğenin. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Abone olun. Beğenin. Görüşürüz. Abone olun. Beğenin.